Bakalım ASEL DURU ne yapıyormuş arkadaşlar? Nasıl bir oyun kurmuş? Bakalım beraber oyun oynayalım. Aa, ASEL DURU burada yok arkadaşlar. Nerede? Gördünüz mü siz? Gördüyseniz söyleyin bana. Yoksa gene çadıra mı saklandı? Gidip bakalım mı çadıra? ASEL DURU çadıra mı saklandın gene? Ece, ASEL DURU çadırın içinde mi? Bu arada pembe pembe saçlarını toplamışsın pembe tokalarla, çok yakışmış. Teşekkür ederim. Hayır Hülya. Duru oyuncak odasında değil. Nerede peki? Duru, Cicciobello'yu alıp içeride salıncağa gitti. Salıncakta sallanıyorlar. Nasıl yani? Beni kandırmıyorsun değil mi? Aa, gerçekten burada değil arkadaşlar. Gidelim de salıncağa bakalım. Gerçekten salıncaktalar mı? Bu arada kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim videolarımıza like atıp bize yorum yapmayı unutmayın. Siz bizim bildirimlerimizi açtığınız zaman biz ne zaman yeni video paylaşırsak önce sizin önünüze çıkacak arkadaşlar. Nasıl yani? O elindeki ne öyle? Anneciğim ne yapıyorsun? Arkadaşlar Cicciobello'yu sallıyor. Anneciğim sen oyun mu oynatıyorsun, uyutuyor musun şu anda?
Oynatıyorum.
Oynatıyor musun? Bakayım şu elindekine. Neymiş bu?
Cicio'nun oyuncağı.
Aynalı Cicio'nun oyuncağına bakın arkadaşlar. Fil.
Ama o benim bebekliğim oyuncağım.
Çok tatlıymış. Duru dur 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 Duru. Aa, bu Cicciobello uyumuş.
Evet, o da uyumuş.
Ay Cicciobello uyumuş. Bir şey soracağım sana. Peki sen burada Cicciobello'yu sallayıp uyuturken bunların burada ne işi var anneciğim?
Anne, Barbie'nin bir oyuncaklarını içine koyacağım.
Evcilik oyunu mu kuracaksın?
Evet.
Peki niye buraya getirdin? Oyuncak odanda kursana evcilik oyununu.
Hayır anne, dökecek hepsini buraya.
Ay sakın dökme onları buraya. Hayır. Anne anne bana. Arkadaşlar hepsini döktü. İnanmıyorum. Ben burayı daha yeni toplamıştım anneciğim. Bir de hepsi çok küçük oyuncak arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim.
Burayı sen toplayacaksın biri.
Ben mi toplayacağım?
Evet, biri sen toplayacaksın.
Arkadaşlar bu haksızlık değil mi ama? Gene sen toplayacaksın diyor bana. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl evcilik oyunu? Bütün eşyalar minik. Minik eşyalarla mı oynayacağız?
Evet, çünkü Barbie'nin hiç mutfağı yok.
Ne demek mutfağı yok? Ya bizim oyuncak odamızda dev bir mutfağımız var zaten. Lola'nın Barbie evinde de mutfağı var.
Ama anne, hepsini buraya koydum ben.
Ya arkadaşlar minik oyuncaklarla evcilik oyunu kuracakmış. Bir şartla seninle oynarım. Bir şartla izin veririm.
Ne?
Eğer burada oyun oynarsak, tamam mı? Oyun bitiminde bana yardım edeceksin toplamaya.
Olur anne.
Olur mu?
Evet.
O zaman arkadaşlar biz oyunumuzu kuralım. Bakalım minik nasıl eşyalar var burada.
Ay ben üşüdüm.
Barbie'nin minik eşyalarıyla evcilik oyunu kuruyoruz.
Ay ben üşüdüm. Ay ben üşüdüm. Ay ben üşüdüm.
Ay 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 çok üşüdüm.
Ay ben üşüdüm.
Ay ay çok üşüdüm.
Ay ben üşüdüm.
Şimdi örtüyü serebiliyor musun? Ser bakalım örtüyü.
Serebiliyor.
Nereye sereceksin ki? Hepsini döktüm buraya. Nereye sereceksin?
Verelim.
Ser bakalım. Heh, hadi. Bakalım nasıl minik eşyaları varmış Barbie'nin. Nasıl oyun kuracakmışız. İstersen örtüyü sermeden oynayalım.
Hayır.
İyi de örtüyü nereye seriyorsun anneciğim? Şunları bir ittirelim arkadaşlar ya. Halının ortasında örtü serecek ama halının ortasında yer yok. Şimdi size neler var minik minik hepsini göstereceğim. Bakar mısınız minik minik? Şu mini buzdolabına bakın arkadaşlar. Göstermeden önce Duru'nun örtüyü sermesi gerekiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun bacağını bulmamız gerekiyor Duru. Hadi şuraya ser bakalım anneciğim. Ser bakalım örtüyü güzelce.
Anne bu düştü mü?
Ser ser. Heh, evet getir bakalım bu tarafa. Ucundan tut. Şöyle serelim.
Şöyle silelim.
Hı. Anneciğim bırak. Heh, uçlarını düzelt. Pembe örtünün üzerine Barbie'nin minik eşyalarını kuracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl güzel minik eşyaları var Barbie'nin. Heh, düzelt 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 düzelt. Şuradan da düzelt şöyle. Evet, örtümüzü serdik. Sırayla koyalım bakalım neler var. Önce şu büyüklerden başlayalım. Bakın burada minik bir çamaşır makinesi var.
Anne ben.
Çamaşır makinesini çalıştırmak, göstermek ister misin? Çalıştır bakalım. Ama bize göstereceksin ya anneciğim. Şu an Duru makineyi çalıştırdı. Bu makine arkadaşlar hem yıkıyor hem de ne yapıyor Duru? Kurutuyor değil mi? Hadi bakalım. Bu şimdi bitecek birazdan. Bakın bitmek üzere. Şimdi büyükleri bir kaldıralım. Küçükleri göstereceğim size. Şöyle bu da Barbie'nin komşu evi.
Anne bak. Büyük. Büyük anne.
Evet, onun da burada aparatı var anneciğim. O da makarna makinesi arkadaşlar. Barbie'nin makarna makinesi.
Hayır. Bu büyük büyük.
Ha, o onun değil. Haklısın, o mikserin ya.
Bu bunun.
Evet. Duru benden daha iyi biliyor arkadaşlar. Hadi onu da koy bakalım.
Bak onun çerçevesi nerede biliyor musun?
Nerede?
Burada.
Aa evet doğru. Bakar mısınız minik fırına?
Kapağı da burada.
Hem fırın hem ocak arkadaşlar. İçi de açılıyor. Yemek yapıp koyarız bunun içine.
Bak anne sığdı. Gördün mü?
Evet çok güzelmiş. Şimdi böyle eşyalarını tek tek koyalım bakalım.
Bak.
Barbie'nin nasıl eşyaları varmış.
Bak anne gördün mü?
O neyin? Bu da makarna makinesinin değil mi? Evet. Barbie'nin ne kadar güzel eşyaları varmış böyle. Şimdi şu büyükleri kaldırınca küçükleri göstereceğiz mis gibi.
Dava onlardan. Dava onlardan.
Mikseri de koy.
Neden? Gel.
Barbie'mizi de şöyle gösterelim. Barbie ne kadar güzel eşyaların var öyle senin. Bayıldım vallahi hepsine. Duru doldurmuş gelmiş. Salonu dağıttı diye kızmıştım arkadaşlar ama ben bile oynamayı çok sevdim bu oyunu. Teşekkür ederim Hülya. Size güveniyorum. Eminim çok güzel bir yaşam alanı kuracaksınız bana. Kurarız değil mi Duru?
Kurarız.
Hadi bakalım.
Şunları da.
Dur şu Barbie'miz şurada otursun arkadaşlar böyle. Oo bakın evinin önüne ne koruyorsun böyle? Heh.
Sana nerele? Çay da var.
Oo. Nerede çay?
Çay var. Bak.
Çaydanlığı var mı ki onun?
Bak. Bak. Bu meyve suyu.
Evet, meyve suyu arkadaşlar bakın.
Bir de çay var.
Barbie'nin televizyonu var.
Bir de çay var anne.
Çay mı?
Evet bak çay. Bak çay.
Aa çay tamam, masasına koy. Bakın buraya da televizyonu, koltuklarını koyalım. Şurada da koltuğu var arkadaşlar.
Ben koyacağım o koltuğu. Ben hiç koymadım.
Sen buranın masası nerede? Buranın masasına koyalım.
Ben hiç koymadım hiç.
Tamam.
Sandalye hiç koymadım.
Heh, buranın masası. Aferin anneciğim.
Olmuyor.
Heh. Çayları bunun üstüne koyalım mı? Nereye koyacağız?
Buraya.
Tamam peki. Oraya koymak istedi arkadaşlar.
Anne bak bunu buraya koyalım.
Nereye? Aa, oraya mı koyacaksın?
Evet.
Arkadaşlar küçük puf koydu televizyonun karşısına. Gayet de güzel oldu Duru.
3 3. Bak sayalım. 1, 2, 3, 4, 4 tane
4. 4 tane. Bu da küçük dolap arkadaşlar.
koltuk olsun.
Biraz önce göstermiştim bakın. Böyle içi açılıyor.
Bak.
Dolabın içi boş ama yemekler koymamız gerekiyor bu dolabın içine.
Evet koyacağız.
Değil mi? Şöyle koyalım bunları da, mutfak eşyalarını.
Evet.
Değil mi? Evet. O.
Hı.
Hatta bakar mısınız? Böyle mutfağı var zaten. Gel bakalım Barbie'cim sen böyle.
Aa, bunu salona koyalım.
Salonu evet.
Evet.
Şöyle mutfak eşyalarını şöyle koyalım. Büyük dolabı da var. Bakar mısınız buzdolabı?
Ben koyacağım bunu.
Koy anneciğim. Dur şunu şöyle çekeyim.
Nereye koyacağım? Bunu böyle.
Buraya koy. Heh, yanına. Evet, bir sürü buzdolabı var. Belki bu buzdolabının içi doludur. Bakalım mı dolu mu diye. Bakalım mı? Aa, bu da boş arkadaşlar. Barbie'nin alışveriş yapması gerekiyor. Evde hiçbir şey yok. Aç kalır bu Barbie.
Aa!
Evet, o da Barbie'nin kolyesi. O zaman ne yapacağız? Şu çekmecelerin içine koyacağız. Bak orada pembe makyaj masası var anneciğim. Şurada pembe büyük olan. O açılmıyor. Diğeri açılıyor.
Bu kilitli.
Evet. Onun içine koyabilirsin değil mi arkadaşlar?
Ama bunu bana Elif ablam almıştı.
Şimdi şöyle de buraya, evet, teras yapalım buraya da.
Elif abla. Elif abla çok güzel bana.
Evet aşkım. Şimdi bunu da böyle koyalım.
Bunu Barbie'nin odası.
Ay bakar mısınız? Ne kadar çok Barbie'nin minik minik eşyaları varmış.
Anne burası Barbie'nin odası olsun.
Barbie'nin odası oraya olmasın, burada olsun. Heh.
Tamam.
Sandalyesi nerede Barbie'nin?
Sandalyesi burada.
Tamam. Barbie'yi de bir yere oturtalım. Dur bakalım. Nereye oturtalım?
Buraya oturtalım.
Şuraya koltuğa otursun.
Buraya ya.
Dur tam karşımızda olsun. Otur bakalım Barbie. Oh.
Barbie'cim çok güzel ya.
Anne bu da Lola'nın
Baksana bir sürü eşyası var. Onu da buraya koyalım. Sığmayan eşyalarını üstüne koyarız. İki tane makyaj masası. Ne kadar şanslı. Değil mi Duru?
bu küçük olan Lola'nın ama büyük olan da Barbie'nin.
Büyük olan da Barbie'nin mi?
Evet.
Allah Allah.
Bak bu Barbie'nin, bu Lola'nın.
Lola nerede peki şu anda?
Lola parkta oynuyor parkta.
Ha, Lola parka gitmiş. Lola parktaymış arkadaşlar. Peki hayvancıklarımızı unutmuyoruz değil mi?
Evet.
Hayvancıklarımızı da buraya senin önüne koyalım.
<laughs>
Şöyle küçük bir köpek kulübesi arkadaşlar. Şöyle bir kedi yatağımız var.
Lola'nın küçük
Sonra bakar mısınız şunun güzeline?
taburesini de koyalım.
Evet, burada sandalyesi var.
Tabure. Tabure.
Bunda taburesi. Bunun ucu nerede? Ha?
Takmıştım.
Yok.
Takmıştım bunu.
Bir tane takmışsın. O zaman önüne bir yere düşmüştür.
Düşmüş.
Bunu sonra koyacağız artık.
Düşmüş anne. Düşmüş.
Bulacağız arkadaşlar. Aa bak buraya düşmüş.
Ben Evet anne, bu neden yapıyor ya?
Gördün mü? Bir de yanlış takmışsın zaten. Bunu bu tarafa takacaksın. Tak bakalım. Hı. Evet, şurada bu kedi mi köpek mi? Bilin bakalım.
O köpek köpek.
Evet, köpek arkadaşlar. Köpek dostumuz var burada. Biz çok seviyoruz hayvanları değil mi Duru? Siz de seviyor musunuz? Söyleyin bakalım.
Anne bu da tavşan. Bak, bak tavşan.
Evet, dur bunun ayağı da çıktı anneciğim. Sen bir anda dökünce hepsi döküldü. Bakın arkadaşlar burada da böyle minnoş bir köpüş var. Hu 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 hu. Çok tatlısın.
Evet.
Evet, köpüşler, kediler hiç kavga etmiyorlar birbirleriyle.
Kedi yok ama. Kedi yok. Bir de tavşan var.
Ay küçük tencereleri var. Şunları da şöyle koyalım. Masanın üstüne. Heh. Evet, bu arada Duru arkadaşlar.
Çıktı.
Heh, sandalyeninkini de tak anneciğim.
Tamam.
Evet, onu da tak. Böyle bir tarağı var. Tabii ki bu tarağını nereye koyacağız?
Anne sen burayı temiz toplamıştın ya, ben hepsini yıktım ortadan.
Makyaj masasına. Ama bir anlaşma yaptık. Beraber toplayacağız dedik. Değil mi? Evet, beraber toplayacağız dedik arkadaşlar.
Ben sana yardım edeceğim.
Evet.
Birlikte toplayacağız. İkimiz toplayacağız. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Biliyor musunuz arkadaşlar, biz annemle ikimiz.
Biz ekibiz arkadaşlar. Beraber oynuyorsak beraber topluyoruz. Şimdi buraya pastasını, tenceresini, tavasını koyalım.
Biz kankayız değil mi anne?
Kankayız anneciğim.
<laughs> Bunları da Barbie'nin eşyaları bunlar.
Şimdi buraya da koyalım. Bakın minik minik Barbie'nin eşyaları.
Barbie'nin. Anne bunlar Barbie'nin.
Evet anneciğim.
Bunların Barbie'nin.
Bakayım neymiş onlar? Evet, makyajları göstereyim arkadaşlara tek tek. Bunlar da Barbie'nin makyaj malzemeleri, parfümü, fön aleti arkadaşlar.
Evet.
Şu köpüşlerin, hayvanların eşyalarını da koy anneciğim içlerine.
Buraya.
Bakın burada.
Hayır bu küçük şeyi.
Evet bakın köpüşün burada balığı da var. Kedi de yiyebiliyor.
Kız. Kız. Kız.
Kaç, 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 kaç.
Tamam tamam, bak daha burada bir sürü hayvancıklarımız var. Hayvancıkların mamaları.
Bunları koyalım.
Bakın köpek tarağı gördünüz mü? Kocaman bir kemik var Duru.
Evet.
Bak kocaman bir kemik var arkadaşlar. Onu da koy anneciğim ve biz ne yapalım bu esnada? Barbie'nin güzel eşyalarını yerleştirelim.
Ben
Tarağı şurada dursun.
Barbie'nin eşyalarını yerleştiriyorum.
Yerleştir anneciğim, aferin sana.
Ben köpekleri yapıyorum.
Şöyle burcunu da koyalım.
Anne sen erkek nasıl buldun onları?
Bakar mısınız?
Nereden buldun? Ben bulamadım.
Bakın bu da kremi. Bu kremin kutusu açılıyor.
Anne ben bulamadım. Ben bulamadım onları.
Neyi anneciğim? Anneciğim işte hepsini koymuşsun sepetin içine, döktün. Yerden buluyoruz tek tek. Şöyle de tarak. Bu da köpüş tarağı. Köpüş balığı. Burada ne varmış? Minik bir köpüşümüz arkadaşlar. Bizim Barbie'miz bu arada doktor. Bakın doktor eşyalarımız da var.
Hayır, toptan değil.
Ne peki?
O evet, hemşire.
Hemşire mi? Tamam, hemşireymiş arkadaşlar. Şimdi ya peki bizim Barbie'mizin bebeği var Duru.
Bunun tabağı var. Evet. Onun beşiğini getireyim mi?
Beşiğini koymamış mıydın buraya?
Evet.
O zaman sen beşiğini getirene kadar Barbie'nin kucağına verelim bebeği arkadaşlar. Hadi bakalım Barbie, sıkı tut bebeğini. Heh, işte verdik arkadaşlar. Tutuyor bebişini, gördünüz mü? Ne kadar güzel. Allah düşürdü. Neyse ne yapalım, şuraya koltuğa yatıralım o zaman. Ya koltuğa yattı. Anneciğim biraz koltukta yatsın. Baksana ne kadar rahat.
Bak.
Evet bakın böyle de beşiği var bebişin.
Anne bebeğinin defterini getirdim de.
Tamam anneciğim. Ver beşiği de göstereyim.
Bak, bunları da getirdim.
Aferin. Şu yem değil mi?
<laughs> Evet.
Kedi köpek maması mı bu? Bu ne bakalım, bu neymiş arkadaşlar?
Kedi köpek maması.
Bu sadece kedi mamasıymış arkadaşlar.
Hayır, kedi köpek.
Ama üstünde sadece kedi resmi var. Belki köpek yemeyebilir.
Köpek yiyor bunları.
Evet, televizyona bakmasın diye arkasını döndürdüm. Öyle biraz oynasın bakalım. Burada da puseti var. Ağlarsa bunun içine koyarız.
İnga inga inga.
Şimdi ağlıyor ama bir sütünü içir bakalım Duru. Sütünü içir bakalım.
İnga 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 inga.
Tamam, pusetine koy. Ağlıyor. Sanırsam uykusu geldi arkadaşlar. Ve Barbie'mizi...
Hapşu hapşu.
Ay hapşırdı. Neyse uyuyor uyuyor. Tamam arkadaşlar.
Hayır. Oh, oha.
Horluyor mu? Ay nasıl uyuyor?
Evet.
Mamaya içti, horlamaya başladı.
<laughs>
Duru şunu takar mısın anneciğim?
Bakalım.
Hı.
Tasmasını alalım.
Evet. Peki şapkasının havalılığı. Oo ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet burada da bunlar var. Ne kadar çok hayvan seviyormuş anneciğim, baksana.
Evet.
Resmen dolu burası.
Evet ya.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Barbie'nin minik eşyalarıyla çok güzel oyun kurduk.
Gördün mü anne, sen bana neden dökme dedin ki?
Heh. Bakar mısınız? İnanılmaz.
Anne burada ne düşüyor ya?
Çok güzel oldu. Bilmiyorum ki anneciğim.
Bu biraz bahçede oynasın mı?
Aa, resmen bakar mısın? Oynasın anneciğim. Ütü mama masası var.
Bahçede oynasın. Bu bahçede oynasın biraz.
Oynasın.
Bahçede.
Minik ütü masası.
Aa, ne
Minik ütüsü var.
kadar çok hayvan seviyor ya. Tavşanlara bile seviyormuş.
Evet anneciğim, tavşan bile seviyormuş gerçekten ve bütün hayvanlar birbirleriyle çok iyi anlaşıyor. Bakar mısın?
Evet.
Gerçekten bayıldım minik hayvanlarına.
Bak kutu kutu pense oynuyorlar.
Ey kutu kutu penseyi nereden biliyor onlar ya? Şaşkınlar ya. Arkadaşlar şimdi çamaşır makinesinin yanına koyalım değil mi bunu da?
Bunlar biraz yatsınlar.
Evet, hatta nereye koysak bunu? Şöyle üstüne bile koyabiliriz bence, bakalım.
Anne üst anne.
<gasps> Resmen oldu Duru.
Anne. Anne sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Barbie ne kadar çok hayvan seviyormuş ya. Bunlar bile var.
Baksana küçük yavru kedisiyle yavru köpek bile var. Onlar burada yatsınlar anneciğim beraber.
Anne bunun kulübesine koyalım.
Tamam, koy bakalım kulübesine o zaman istediğini. O zaman şu taraklarını da şöyle.
Bu da kendi yatağında yatsın.
Evet, o da orada yatağında yatsın değil mi?
Barbie, bak.
Bakın bizim doktor eşyalarımız da buraya.
Bu iğne anne, bu iğne.
İğne mi?
Evet. Bu ne ki?
Onunla ben kulağına bakılıyor diye biliyorum.
Hayır, bu kulağına bakılıyor.
Ya şu küçük tencerenin güzelliğine bak.
Anne bununla kulağa bakılıyor.
Tamam anneciğim, sen daha doğru biliyorsun.
Bu iğne iğne.
Ya küçük tencereye bakın arkadaşlar. Onu da şuraya ocağa koyalım bari. Heh, Barbie'cim özür dilerim, gene şapkana çarptım. Hiç önemli değil. Elinize sağlık. İnanılmaz oldu. Küçük eşyalarımla kocaman bir ev yaptınız bana.
Anne bak. Anne.
Efendim. Onları da koy işte buraya anneciğim. Heh. Koy bakalım, koy koy koy.
Barbie artık kırsa burada yer bir şeyler.
Evet. Şöyle Barbie'nin çantası da var arkadaşlar. Bakın. Oh, çantası da güzel.
Barbie ne kadar çok istiyor ya hayvan.
Kaç tane hayvan var? Gel sayalım bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de kedicik var 10. Arkadaşlar 10 tane hayvana bakın.
<laughs>
Aa, bahçeye kaçan olmuş, dışarı gezmeye giden olmuş.
Evet.
O da 11.
Hayır, o bahçede oynuyor.
Şöyle tarakları da var.
O bahçede oynuyor anne.
Ve şu tarakları şöyle koyalım arkadaşlar.
Bak geliyor bahçeden oynamış geliyor.
Geldi mi?
Oynamış bak. Oynamış o sadece. Oynamış.
Oynasın tabii, aferin ona. Şöyle bir kirli sepeti var. Allah'tan kirli sepeti boş arkadaşlar. Onu da çamaşır makinesini oraya koyduk. Ve son halini size gösterelim sırayla. Tarakları, aynası, makyaj masası. Bakın minik minik ne güzel makyajları, parfümü, kremi var.
Burada sandalyesi, başka bir makyaj masası. Arkadaşlar mutfağına bakın. İki tane dolabı var, buzdolabı resmen ama içleri boş. Alışveriş yapman gerekiyor Barbie'cim. Evet, aklımda. Bugün çıkacağım. Çok güzel alışveriş yapacağım. Çok sevindim gerçekten. Şöyle bir fırını, çamaşır makinesi, ütü masası, ütüsü. Burada çamaşır sepeti var arkadaşlar. Makarna makinesi bile var Duru'cum ya, farkında mısın?
Evet. Evet.
Arada biz de kullanalım onun makinesini.
Ana bak.
Ne yaptın? Ay çok güzel hepsi. Bakar mısınız? Bu da gelmiş yatmış burada.
Bu da komşu.
Evet, o da küçük. O bekçisi olsun anneciğim.
Hayır, komşu olsun.
Ben onu Barbie'nin evi yapmıştım ama tamam, o tamam.
Ama komşu, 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 komşu.
Tamam, o zaman Barbie'ye buraya Barbie evi getirelim. Bu komşusu olsun. Biz de ona Barbie evi getirelim. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Çok güzel Barbie'ye minik oyuncaklardan.
Anne. Anne bu ne? Anne.
Efendim yumurta anneciğim, mutfağa koyabilirsin. Minik oyuncaklardan bir ev kurduk.
Bunu koyalım.
Hatta komşusunu bile kurduk.
Buraya koyalım. Buraya.
Vay, sen kek yapacaksın galiba.
Evet, Barbie kek yapacak.
Oo, bayıldım. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Anne ben söyleyeceğim.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Ben söyleyeceğim.
Bakalım Duru size ne söylüyor.
Anne ben söyleyeceğim. Arkadaşlar bildirim açmayı, videomuzu unutmayın. Çünkü bildirimi açtık sonra bir şey paylaştım diyor. Sürekli sizin karşınıza geliyor.
Sizin karşınıza geldikçe siz de açıp izleyip bize abone oluyorsunuz değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hoşçakalın.